Arkadaşlar ben de abimin yanındayım. Değil arkadaşlar, abim de benim yanımda. Abi bana sıkma, önünden geçiyorum. Elinde neden silah yok gibi gözüküyor.
Bu ne biçim zombi arkadaşlar?
Zombi.
Adam beni kesecek.
Zombi.
Sardıracağım be.
Ah, tamam, zombinin <laughs> rengi geldi arkadaşlar. Ah, gelmesene bana. Karakter hareket etmiyor. Ama karakter hareket etmiyor.
Hmm. Zombi
Arkadaşlar karakter hareket etmiyor. Aa! Ah.
kestim.
Ay ben benzinliğin tepesindeyim. Eskiden çıkmıştık. Benzinliğin tepesine çıkıyorum.
Nasıl?
Başlangıç noktasından çıkılıyordu.
Arabayı kaçıracağım.
Ay bak arkanı dön.
Gördüm.
Bir dakika. Ya merceğim yok mu?
Ne oldu?
A- arkadaşlar bayağı kasıyor oyun.
Arkadaşlar bana bir şey oldu.
Bayağı bir kasıyor.
Aa, aa.
Bu arada çok konuşamayacağım. Ne oldu? Aa, başarım yeni geldi.
Bana saldırıyor mu burada? Ha, kız geldi. Ya arabayı demeyin ben.
Ne oluyor be?
Üstüme geldi. Emir neredesin?
Ben bir çatıdayım da hangi çatı olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar abimle beraber oynadığımız için sizle pek konuşamayabilirim, haberiniz olsun. Aa, speed zombie. Gel gel bakayım.
Abi izle izle. Ben keyif. Aha zombi.
Aa, içeri girdi.
Oo.
Slow zombie bir dursana ya. Neden slow zombie ile speed zombie aynı hızda gidiyor?
Oh.
Arkadaşlar video çekmiyormuş gibi, normal oynuyormuş gibi konuşacağım.
Evet ya. Emir gel K F C'nin çatısına çıkak.
Acaba nasıl olacak?
Orada zombi.
Vallahi ben bir çatıdayım he. Zombiyi vurdum.
Ben K F C K F C'nin çatısına çıkıyorum. K F C.
Bir big zombiyi vurdum. Ay bir tane big zombi öldürüyorum.
Beyler bak.
Hmm. Nasıl ya?
Allah'ım. Bunlar ne?
Ha, point istiyor. Tamam.
Ha sen neredesin? Turuncu ev gibi yerden.
Evet, turuncu bir yerdeyim ben.
Or orada point. Dur.
Bir tane big zombi var burada. Dolanıyor. Lan niye zıplıyorsun? Tam ateş edeceğim anda. Heh, headshot. Canı dolmuş be. Do- canı doluyor.
Açmayın kapıyı. Açma kapıyı. Emir neredesin ya? Seni arıyorum.
Ya niye kaçıyorsun vurulduğunda?
Bak zombi girdi. Açmayın dedim. Beyler burada zombi ne?
Şu slow zombi de.
Emir point falan diyor da.
Bana niye bakıyorsun?
Bak geldi zombi. Oyun bug'a girdi. Ama oyun bug'a girdi.
Hadi taramalı.
Bam. Bam.
Benim niye benimkinin neden sesi yok?
Bam. Evet.
Ya
Emir neredesin?
bilmiyorum.
Abi burada araba var.
Benimkinin neden sesi yok?
Araba ters döndü.
Slow zombiyi neden tutturamıyorum?
Beyler ben bu arada bazuka yerini biliyorum Emir. Bazuka almaya gidelim mi? Lan zombi. Vaa!
İkiniz neden bana bakıyorsunuz? Kafanıza sıkarım. O küçük zombi bakmayı bıraktı, o yüzden ona sıkmayacağım. Slow.
Zombi bug'a girdi.
Slow zombi öl artık.
Neredesin?
Slow zombiyi öldürdüm.
Abi zo zombi çatıya tırmandı.
Evet abi, tırmanıyorlar.
Vay be. Binin arabaya.
Evet hadi speed zombi öl. Bir tutturamıyorum. He, nişan aldım. Tamam. Big zombi bakma artık bana.
Kaç pointim var benim?
Kahverengi kamyonla geldi.
Ben ben yok muyum burada ya?
Hah.
Ya he iki yüz otuz point. Daha çok var.
Emir kamyondayım. Ha. Zombi var. Şey var zombi mi? O da neyin nesi? Allah'ım. Bırakalım.
Ben de Sever zombine bilme, bilmiyorum abi. Simsiyah bir zombi ama.
Emir. Gel. Ben bazukayı bulacağım.
Abi bayağı yükseğe zıplıyor bu. Sever zombi.
Burada mıydı?
Bir tane Sever zombi öldürdüm.
Burada bir ama ama. Arkadaşlar arabayı nasıl sürdüğümü görüyor musunuz? Of yakıyor.
Ya biri öldü, birini öldürüyorum, biri de oluyor ya.
Ben doğru mu? Burada bir yerdeydi sanki bazuka. Askeri vardı burada bu. Speed zombi.
Hadi hadi öl artık. Kaç pointim oldu şimdi benim? dört yüz doksan beşe kadar çıkmış.
Parkur var bu arada burada bir tane.
iki bin yapmalıyım.
Buradan girdim çıkar mıyım?
Ya böyle çok eğlenceli değil. Aşağı atlıyorum hadi. Koş. Peşimde zombi var mı?
Arkadaşlar zombi.
Abi zombiler geliyor.
Zombi.
Abi zombiler geliyor. Dikkat edin.
Emir.
Abi slow zombi.
Ha ha ha. Çık çık. Bom bom.
Ah! Ne oluyor? Bir anda big zombi de geldi.
Oh. Ne biçim var?
Ben kaçıyorum abi, yukarı çıkacağım. Hayır zombi sen neden bir... Zombiyi takip etmece. Zombiyi takip ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar nasıl gittiğimi görüyor musunuz?
Gelme lan peşimden. Aa, atladım aşağı.
Nasıl kaçtığımı görüyor musunuz arkadaşlar? Pompalıyla sıkıyorum.
Şu evin çatısına zıplayarak çık. Zıplayarak evin çatısına çıktım abi.
Sonunda yakaladı. Ben yine zombi açtım mı?
Aa! Ben karanlık bir yerdeyim. Ay çatıymış ya bura.
Hadi ben kaçtım big zombiler. Benim fark... Aa! Yani, yani neden bir anda çıkıyorsunuz?
Aa!
Ya ben reset çekeceğim.
Emir dur.
Zaten öldürmüş zaten beni.
Dur bak. Emir, garip bir şey görmüyor musun?
Ne? Abi hayır ya.
Ya.
<laughs> Ya abi.
Ya.
<laughs> Ya abi.
Dur bir ısırık adam.
<laughs> Ya.
Isırık adam.
Gelmesene speed zombi. Aa, geri geri zıplayarak çatıya çıktım. <laughs> Ya yürü git abi. Abi ya.
Vay be, zombiler ne zıplıyormuş.
Abi.
K F C çatısına çıktım.
Zıplama. Zıplama.
Dur ben ısırık alacağım.
Zıplama. <laughs> Ya.
Arkadaşlarıma merhaba de.
Ya.
Isırıldın mı? Neredesin?
Kaç pointim var?
Aa, zombi olmak çok iyiymiş.
Ya beş yüz mü? Zombi. Nasıl zombi bulacağım? Ya hız zombi yürü git. Sağ olun arkadaşlar.
Ve zombi araba sürer sürebilir mi?
Ana!
Onu deneyeceğim arkadaşlar. Bir zombi araba sürebilir mi?
Abi. Neredesin? Neredesin? Başlangıç yerinde misin?
Dur bir. Zombi olarak araba sürmeye çalışıyorum.
Brace. Zombi geldi. Aman ateş edemezsiniz. Ben zıplarım.
Allah.
Sizi de yerim. Seni yerim.
Arkadaşlar, evin çatısına çıktım.
Gel yiyeceğim seni. Abi bir tane çocuğu gömçürüyorum. Gömçüreceğim seni çocuk.
Arkadaşlar ben evin çatısında dolaşıyorum.
Yiyeceğim seni. Gel buraya. Aa, Speed Zombie öldürdü. Johnny. Johnny alt tire üç.
Aa, zombili, zombili, zombili.
Neden böyle <laughs> isim koyuyorlar ki kendilerine? Vallahi zıplaya zıplaya ben zıplayan zombi.
Ya.
Ya arkadaşlarım seni öldürecekler Johnny.
Zombiyim.
Sıkıştın. Yakalayın. Evet. Kaç pointim var acaba? Neredeyim ben? Aa sen
Abi insan oldum. Dur yumurta yap.
insana mı dönüştün?
Hı hı.
He, tamam. Şimdi zombiler yandı. İnsanlığıma geri döndüm.
Beyler, karşınızda Alpo var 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 var. Var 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 pam. Abi bunlar nereye?
Yukarı çık. Ah!
Neredesin Emir? Çete kurduk. Slow zombie.
Ay ben insanım da şu ekranı nasıl küçülteceğim?
Ne?
Reset çekeceğim bir dakika. Niye ölmedim?
Oo, arkadaşlar zombi kapıya sıkıştı demin. Tipi gördünüz mü? Robot.
Ya neden küçülmüyor? Heh. Tamam ya.
Çatıya çıkacağım. Süper zombi. Ay, saldırma, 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 saldırma.
Bana geliyor abi, yardım et.
Bana da geliyor. Bana da geliyor. İki tane bir de. Vay.
Ya gelmesenize ya.
Vay, arkamdan ısırdı. Arkadaşlar ben pompalıyla kaçan. Uçuyorum.
Speed zombiler ölün. <laughs> Abi bak nereye çıktım.
Emir.
Ne oldu, nasıl?
Ne? Friend P S G R Hastane Robert.
Pet mi var oyunda?
Adam evet pet var.
Bir dakika, benim bir tane petim var. Abi bana pet gelmiş bir tane. Ay çok tatlı be. Köpekçik. Zombi geliyor dostum.
Nereden aldın? Çocuğu niye kestin lan? Çocuğu niye kestin?
Abi ben yukarıdan ikisini de vurdum.
Ben de birini. Pet'i nereden aldın?
Vallahi pet pati zombi abi zombi çatıya çıktı, merdivenden çıktı.
Lan petimi zombi sandım ya.
Sen hangisinden açtın?
Ya pati resmi var ya, oradan açtım abi. Aha yumurta. iki yüz dolar mı? Aha bir dakika, bir pet geldi.
Ben mi taktım bir tane?
Örümcek taktım. Abi çok güzel iki tane petim var.
Ben bilmiyorum.
Kaç pointim var? üç yüz doksan kalmış.
Bu ne biçim köpek bu ya? Bu ne biçim köpek?
Aşağı atladım valla. Burada bir delik. Boş ver ya. Tehlikeye girişemem. Abi.
La big zombi kapıya sıkışmış. Yapacağınız bu nişancı. Eamır sana o...
Ana arkamda speed zombi var.
Kaç! Seni yiyecek bak.
Sıkıyorum. Heh, öldü. Elimde silahla gezeyim şurada ya.
Selam.
Ana beni öldürdüler.
Aa, bam bam.
Arkadaşlar iki pet var. Ben neden koşamıyorum?
Bam.
Sever zombi mi? Ölmüş.
Alpi timer. Alpi timer. Bir merhabalar.
Ne oluyor be?
Hasar mı yedim? Hasar yedim. Galiba. Hasar yedim. Adam arkama gelmemeli.
Aa örümcek çıkmış herhalde. Örümcek neredesin? Takılı.
Gruba katılacağım ben de ya.
Örümcek kayıp. Evet öldürdük.
Arkadaşlar ben biraz Roblox, Roblox parası yapıyorum.
Ne oluyor? Arkamdan kim geçti? Ya petmiş. Pet beni ikide bir korkutuyor.
Abi bir var ya burada bile.
Evet bir tane zombiye tutturdum ta nereden.
Sever zombi. Seni yok edeceğim. Ama bir türlü edemiyorum.
Ya abi doğru bir bağış yaptık altı üstü. Altı üstü zombiler de hemen saldırmasaydı.
Aa, Sever zombilerin canı çok az abi.
O, o sever zombi deneyimlisi.
Simsiyah bir zombi işte. Zombilerin peşinden yukarı çıkıyorum. Abi zombiler çok akıllı. Yukarı çıkıyorlar.
What the hell? Yaklaşma. Sıkarım.
Hop.
Ha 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 ha. Kestim. Hop. Önüme gelene sıkacağım. Allah Allah Allah. Kaç kaç kaç. En yukarı. Sever zombi gördüm bir tane.
Aa, big zombi. Zombi vardı bir tane.
Zombiler bazen buraya geliyor bazen.
Abi big zombi. Aşağı atladı.
Gelme.
Delirmiş bu.
Allah'ım. Burada bile zom arkadaşlar. Görüntüyü görüyor musunuz?
Ne oluyor?
Zombi sandalyeye oturmuş. Mükemmel bir zombilik işte. Zombi mükemmel bir zombi.
Aha.
Arkadaşlar bakın. Zombi sandalyeye otur oturmuş.
Abi seni kurtaracağım.
Ha. Çatıya çıktım ama gebereceğim.
Ana.
Ha.
Zombi yürü git.
Çit. Çit. It's a die.
Ya. Sağ sol.
Oh.
Zikzak. Mükemmel. Müthiş zikzak. Bak sıra oldular peşimde ko- beni kovalıyorlar. Sıra olmuşlar. Ana ben öldüm.
Speed zombi.
Abi.
Allah'ım. Gelecek. Allah geliyor. Zombi geliyor. Zombi geliyor. Çatıya tırmandım. Allah Allah. Oyuncu oyuncu zombi. Zombi oyuncu çıktı. Gelme zombi. Hua! Gelme bak.
Deli zombi.
Gruba katılmaya çalışıyorum.
<laughs> Gel buraya abi, yiyeceğim seni.
Eamır sen misin?
<laughs>
Sever zombiyi keseceğim ben. Bak. Saldırma. Lan ben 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 öldüm mü?
Emir, gruba katılayım sadece lütfen.
Maçlar
O Saber zombi kes. Wow!
oyun bayağı kasıyor ya.
Zombi Emir kafaya kafasını kafaya sıkıştırmış. Sen orada saklanabileceğini mi sandın? Yavrum. Yavrum benim tontişim. Küçük zombi. Lan.
Yukarıda biri var mı? Onu yemem gerekiyor.
O yukarıda gruba katılma yeri var. Gruba katılmak istiyorum.
Ben gruba katılma yerini koruyorum. <laughs>
Oo. Beyler gruba için. Canı koruyun. Canı koruyun.
Yiyeceğim seni. Gel buraya.
Ye. Allah Allah. Arkamdan ısırıyor. Arkamdan ısırıyor.
Abi nere...
Arkamdan ısırıyor.
Ne yapıyorsun? Yukarı mı çıkıyorsun abi?
Aşağı atlayacağım. Aa! Atlamadan kesti ya. Emir lütfen insan ol. Ben de zombi olurum bak. İnsan ol.
Tamam tamam.
Arkadaşlar var ya.
İnsan mı?
Emir lütfen yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkmam lazım.
Bende neden ses yok ya?
Seslerini açtın mı?
Açık full.
Rahatsız etmeyeni aç, baktın mı?
Kapalı.
Emir lütfen bak. O zombileri
Bakayım yirmi üç dakika olmuş. Uy. Gruba nereden katılınıyor?
beni koru.
Ana! Abi slow zombi sandalyeye oturmuş.
Ah, arkamdan saldırıyor. Dokunmatik. Ya of. Emir beni niye korumuyorsun?
Ben tepeye çıktım. Aşağı atladım şimdi.
Gruba katılma yerini ben gördüm. Benim acilen oraya çıkmam lazım tepeye.
Vah! Tepeye çıkmalıyım. Benzinliğin tepesindeyim.
Benzinliğin tepesine falan olmayacak. Hmm.
Benzinliğin tepesinde işimiz yok. Isırma. Aa! Mağazada neler varmış? V I P mi olsam?
Geliyorum Speed Zombie.
V I P mi olsam?
<laughs> Abi Speed Zombie otur oturma yerine oturmuş piknik masasına. Hadi öl. Ölsene.
Biraz fazla pahalı ama V I P.
Öldü.
Ama V I P olabilirim belki ama biraz fazla pahalı.
Başardım. Kaç Robux be?
yetmiş beş Robux.
Senin kaç Robux'un var?
yüz on. otuz beş Robux falan kalıyor.
Ölün zombiler ölüm. Zombiler ölüm.
Aa! Oyun takıldı. Zombi geldim mi ben de senle öldüm duvara.
Gelme.
Kaçmaya.
Abi zombileri yok ediyoruz. Yenileri yok. Bir anda ortaya çıkıyor.
Arkadaşlar oyuna ben
Speed zombi öldürmeliyim.
öldük.
Uzaktaki bir big zombiye ateş ediyorum.
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, abimin de dediği gibi görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay işler.